Ne yazmış? Gazozuna var mısın? Çevirelim bakalım ne gelecek. Goça, Mogla ve Karadut arasında kaldık.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gazozu mu meşhur buranın?
Tabii gazozu meşhur, biz meşhur ettik. Buyurun yardımcı olalım. El yapımı şirince gazozları var.
Evet.
Bizim kendi üretimimiz yerli şirince gazozları. 50-60 yıllık eski formül kullanıyoruz. Ballı frambuazlı.
Şekersiz mi?
Şekersiz ürünlerim de var. İsterseniz onlardan da yardımcı olabilirim. Bunlar Şirincemizin şeker pancarlarından yapılan özel gazozları. Gerçek meyve özleri kullanıyoruz. Patentimiz de var orada. Mürver şeftali, yaban mersin mürdümeri, karadut Şirince'nin yerli dutlarından yapılıyor. Hemen altında görmüş olduğunuz koruk sezonluk olarak ürettiğimiz koruk üzümü, ekşi.
Koruk üzümden miydi?
Üzümün olmamış ilk halinden yapılıyor, ilk hasatta. Burada 160 çeşit memleket gazozu da var bu arada. Her meyveden, her memleketin bir gazozu var. İsterseniz onlardan da yardımcı olmaktan onur duyarım.
Tamam. Koruk şekersiz miydi?
Koruk şekerli, şekersiz olarak burada görmüş olduğunuz mandalinalı, Bodrum Yadigarı, Datça'nın ve Datça'nın mandalinalı gazozu var. Bunların içerisinde elma konsantresi kullanıyorlar. Gerçek meyvelerden yapılıyor. Şeker ilavesi yok içerisinde.
Tamam. Ben o zaman bir tane Bodrum mandalinası mıydı? Onun kolonyasını da seviyorum. Ondan bir tane alayım.
Tamam, hemen vereyim.
Teşekkürler.
Dediğim gibi gerçek elma kullanıyorlar. Elma konsantresi. Şöyle vereyim.
Hı. Gerçekten şekersiz. Efsane.
Fakir mikrofon. Fakir mikrofon.